Baba. Baba.
Hı. Söyle oğlum.
Sana bir şey söyleyeceğim ama kızma baba. Ben ne zaman evleneceğim baba?
Ne? Ne evlenmesi oğlum? Senin yaşın kat başın katlar da.
Niye öyle diyorsun baba? Benim de evlenmek hakkım. on beş yaşına geçtim yani. Bana ne, ben de evleneceğim.
Ne lan? on beş yaşına gitmişsen bir bok mu olmuşsun oğlum? Git askerliğini bitir gel. Sonra evlen lan. Daha on beş yaşındasın lan daha. Git götünle oyna oğlum. Bokunla oyna lan.
Bana ne ya? Bana ne? Ben de evlenmek istiyorum ya. Ben de evlenmek istiyorum. Benim amcalarımın çocukları hepsi evlendi. Tek ben kaldım baba.
Kes lan. Ee, amcalarının çocukları hepsi eşek kadar herifler lan. <coughs> Senin yaşında mı ki onlar? He?
Bana ne ya? Bana ne? Ben evlenmek istiyorum. Ben ko- komşumuzun kızını aldım. Üst katımızdaki komşumuzun kızını beğeniyorum. Onu alın bana. Lütfen onu alın bana baba.
Ne? Ne diyor? Lan oğlum sen büyük olsan bile o kız sana bakar mı lan? He sen büyük olsan söyle bana ha? Kes sesini, git bana su getir. Hadi susadım.
Getirmem sana su mu? Neyin var ki? Ben de yakışıklıyım baba. Neyin var ki? Niye bakmazsın ki o kız bana? Ha? Ben de erkek değil miyim yani? Ha?
Senin tipine sokayım. Kalk lan ba bana su getir. Kalk dedim sana.
Bana ne ya? Abi kalkmıyorum bir yana. Kalkmıyorum. Bana ne?
Hı, bak beni kızdırma ha. Kalk suyumu getir hadi. Kalk.
Tamam ya. Kalkıyorum.
Babaya rahat edilmez lan. Yavşak seni ya. Bu yaşında evlilik istiyor. Git, ön, git önde kendi götünü temizle yavşak. Nonus herif ya. Senin evlilik neyine lan? Hem de o kız sana bakar mı? Büyük olsan bile. Ha? Tövbe estağfurullah ya. Sen bana akıl ver ya Allah'ım.
Aman aman. Of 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 aman aman.